Nazcığım bizim için inmeseydin aşağı. İşlerinden alıkoymayalım seni, üzülürüm.
Rica ederim canım, olur mu öyle şey?
İki gün önce geldim ben buraya. Yemeklerinize bayıldım. Arkadaşımı da getirdim ki bu güzel yemeklerden mahrum kalmasın.
Çok sevindik. Umarız yine beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Ummaktan başka çare yok tabii.
Sen bir gelsene şöyle.
Teşekkür ederiz.
Ya sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Böyle başının etini yemeye devam edeceksin yani, öyle mi?
Öyle vallahi. Kendin duydun, kadın Fırat Şef'in yemeklerini seviyormuş. Allah Allah ki Allah'a kaldı işimiz. Ki Allah da bize öyle dizi dizi şefler göndermiyor biliyor musun? Bak dizi dizi faturalar gönderiyor. Bakmak ister misin? Aa, al bak ya. Hayatım.
Hala?
Öyle alışverişe çıktım, sana da uğrayayım da bir kahve içelim dedim.
İyi etmişsin.
Hoş geldiniz Feza Hanım.
Hoş bulduk. Ne o? Faturalar böyle elden ele gezdiğine göre hesaplar tatsız galiba ha? Yüzler mahkeme duvarı. Müşteri de akın akın geliyor belli.
Halacığım vallahi ne güzel destek veriyorsun. İçimiz ferahladı sayende.
Ferah ama. Hı, bizim içimiz çok ferah. Biz iki ortak bu işin de altından kalkacağız Feza Hanım. Siz merak etmeyin.
İyi canım, kalkın tabii, ne güzel. Şebnemciğim, sen bize iki kahve yollasan olur mu tatlım benim?
Buyurun.
Yani sen çıkıyordun diye düşündüm ama.
Tabii yollarım.
Evet halacığım.
Seninle baş başa konuşmaya geldim.
O niye hala?
Naz, aklım karıştı benim. Bu şov olayında oturmayan bir şeyler var.
Halacığım rica edeceğim uzatmayalım artık şu konuyu.
Naz bana bak, doğruyu söyle bana. Gizli bir ilişkin falan mı var senin yoksa ha?
Hala ne diyorsun Allah aşkına ya?
Bak ben halden anlarım. Benim de zamanında böyle bazı ufak tefek kaçamaklarım oldu tabii. Yani bilirim. Yani bazı adamlar böyle insanın aklını başından alıverir. Olur öyle yani, olur.
Sen kocanı mı aldattın? Hangisini?
Canım lafı karıştırma şimdi. Konu ben miyim, sensin.
Ama yani sen de öyle bir şey söylüyorsun ki.
Naz açık konuşayım mı o zaman? Bak eğer bu yaşadığın ciddi bir şey değilse lütfen Taylancığımı harcama, lütfen. Bak Taylan bizim ailemize yakışan en doğru aday. Seni mutlu edebilecek tek kişi o. Güven bana lütfen. Hadi ben kaçtım. Dediklerimi sakın unutma, tamam mı?
Buyurun Feza Hanım.
Teşekkür ederim Kandemir. Bugün yine pek hoşsun.
Çok naziksiniz. E, Naz Hanım bu akşamki rezervasyon listesi.
Teşekkür ederim. Halacığım hadi sen de geç kalmıyor musun?
Sloganımız belli. Taylan is the best.
İzninizle ben de aşağı gidiyorum.
Tabii.
Gel bakalım Meral'cim. Sen anlat derdini Naz Hanım'a.
Ne oldu Meral'cığım?
Ee, bu yeni gelen şef bize hiç soluk aldırmıyor. Biraz da sinirli birisi.
E, bugün ilk günü şefin. Gergin olması normal değil mi?
Evet öyle ama bize karşı hitabı da hiç hoş değil. Yani verimli çalışamıyoruz.
Meral'cığım, mutfakta en önemli şey disiplin bence. Yine de bir sıkıntı olursa ben konuşurum şefinizle, siz merak etmeyin.
Peki, teşekkürler.
Nazcığım, adam uyuzun teki. Çocuklar haklı. Ben gördüm ya. Pimpirik pimpirik bir şey, haklılar.
Pardon, hangi konuda haklılar?
Vallahi yemek dediğim birazcık böyle zevkle yapılır. Bu çocukların hepsi bu adamla kekeme olur, ben sana söyleyeyim. Nasıl motive olacak bunlar?
Vallahi bir an önce bir yolunu bulsalar iyi ederler. Sen de kendini alıştır. Çünkü Fırat Şef bir daha bu restorana gelmeyecek. O adamın adı bir daha bu restoranda geçmesin.
Aa, aa. Seçil Hanım.
Aa.
Yürü, yürü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seçil Hanım, bu ne kadar güzel bir sürpriz böyle.
Sürpriz mi? Davete icabet ettik desek daha doğru olur. Haberiniz yok muydu sizin? Aa, gerçekten sizin haberiniz yok mu? Ee, Fırat Şef dün gece bizi davet etmişti. Hı?
Arkadaşlar, çok önemli bir müşteri grubu geldi. Acil olarak onlara servis açmamız lazım. Şefim, et grubuna en hızlı ne sunabiliriz acaba?
Hızlı, acil. Et yemeği. Acil olmaz. Acil yok.
Aa, acil var acil. Duydun mu beni? Acil var. Acil bir şeyler yapmanız lazım. Ne diyeceğiz yukarıdakilere? Peçete kemeri mi diyeceğiz biz? Allah Allah.
Şebnemciğim, bir dakika canım. Ee, şefim, tam anlaşamadık galiba. Ne önerirsiniz, nasıl yapalım?
Neyi nasıl yapalım? Yemek aceleye gelmez. Benim katlanamadığım tek şey. Acele yok. Acil yok.
Öyle mi efendim? Öyle mi? Al bir de buradan yak be. Ha?
Şebnemciğim.
Al bir de buradan yak.
Ama hanımefendi iyice geriyor beni.
Şebnemciğim, bir sakin olur musun canım? Ee, şefim bak, yukarıdaki müşteriler bizim için çok önemli. Siz olmadan bu işin altından kalkamayız. O yüzden yapalım bir şeyler. Herkes memnun olsun, değil mi?
Hmm, o zaman... Hmm, öyle mi yapsak?
Ha.
Ne yapalım?
Ne?
Ee, yok olmaz, yapamayız, yetişmez.
Şefim, vazgeçme hemen, sen bulursun bir şeyler. Bir düşün bakalım. Ha, bak senin de aklına yattı değil mi?
Onu mu yapsak? O da yetişmez, yapamayız. Gitsinler, yarın gelsinler.
Ne?
Bana bak şef! Ya şimdi çalışmaya başlarsın ya da kendini kapının önünde bulursun ha!
Nazcığım bir sakin ol.
Artık isteseniz de çalışmam sizinle.
Senin, senin çalışmaya niyetin yokmuş ki zaten.
Nazcığım bir sakin olur musun şöyle geç lütfen. Evet, evet tamam bakın işinize. He, Kandemir abiye söyleyelim bari peçeteleri çıkartsın.
Arkadaşlar e, siz aperitiflerden başlayın. Et menüsü bende, ben halledeceğim.
Naz ne yapıyorsun sen? Sen yapamazsın.
Şebnem ne demek ne yapıyorsun? Ben bu işin okulunu okudum, unuttun galiba. Yaparım şimdi bir şeyler.
Evet ama uzun zamandır sen mutfağa girdin mi? Ha? O kadar kişiye ya mümkün değil. Yapamazsın.
Şekerim herkes dün geceki şovu konuşuyor. Biz o kadar kalamamıştık. Çok üzüldüm kaçırdığımıza. Bir de oyuncunun biriyle öpüşür gibi yapmışsınız öyle mi?
Öyle. Küçük bir numara işte.
Oo, çok yaratıcı, çok.
Ne durumda aşağısı?
Yani çocuklar zorlanıyor. Elleri ayaklarına dolandı.
Bana da yaptırmadın.
Sanki yetiştirebilecektik Naz. Artık gerçeği söylemek zorundayız. Kaçış yok.
Haklısın galiba ya. Yani geç bile kaldık.
Hadi.
Hanımlar, bizim size bir şey söylememiz lazım.
Aa, Fırat Bey. E, biz sizi mutfakta sanıyoruz. <laughs> Nerelerdesiniz?
Hanımlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Ay ben de arkadaşlara anlattım dün geceki yemeklerin tadı damağımızda kaldı diye. Ama çok oldu yani hanımlar acıktı söyleyeyim. Eh, şekerler de düşmeye başladı artık.
Yok, bu grubun şekeri kolay kolay düşmez bence.
<laughs> Ay çok tatlı değil mi? Şefim peki daha çok bekler miyiz?
Ha, beklemeyeceğiz. Birazdan servise başlarız değil mi şefim?
Ah çok güzel.
Hemen geliyorum.
Ah, harika.
Yeni şefinizin de eli biraz ağırmış sanırım.
Merakla bekliyorum bu şefin yemeklerini.
Ne?
Evet evet.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Hazırız şef. Şahane.
İyi ki geldin şef, resmen açıkta kalmıştık.
Meral, peynir tabağı hazırlayalım. Roquefort, brie, kamember, biraz da üzüm çıkar.
Tamam şef, komte ekleyelim mi?
Bu defa Boğatepe gravyeri. Gökhan, et fırında mı?
Hazır şef.
Şahane. Sebzenin zamplarasını hazırla, geliyorum.
Tamam şef.
Kimin doğum günüydü gençler?
Sabah bulduk. Naz Hanım yapmış dün gece.
Bol şekerli. Kafamız karışmış demek.
Efendim?
Şahane diyorum. Meral ortasına ceviz. Sen düzeltirsin Meral, tamam mı? Gökhan eti fırından çıkar hadi.
Tamam şef.
Yalan söylemene gerek yoktu. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Senin için yapmıyorum zaten. Dün bir söz verdim, onu yerine getiriyorum. Hadi Gökhan hadi.
Geldim şef.
Hazır mı Meral?
Hazır şef.
Şahane. Tabağın etrafını sil servis.
Tamam.
Gökhan et.
Hazır şef.
Şahane. Tut ucundan beraber süzelim. Çevir. Hemen servis tabağı. Eray, platolar ne durumda?
Bitmek üzere şef.
Burcu çikolatalar.
Hazır şef.
Şahane. Gökhan tavada istiyorum.
Geldi şef.
Hanımlar, nasıl? Her şey yolunda mı? Memnun musunuz?
Fırat şefim, bu nedir böyle? Hmm, inanılmaz.
Fırat Şef'ten beef bourguignon.
Hmm, nefis. Gerçekten nefis ama sanki siz içine başka şeyler de katmışsınız gibi.
Doğru. Antep mutfağıyla Fransız mutfağını kombinledim.
Ya içine ne koydunuz lütfen söyleyin.
Sevgimi diyeceğim. <laughs> Bayat kaçacak. Hanımlar, hanımlar, bir şef tariflerini asla başkalarıyla paylaşmaz. Ama bu defa bu kuralı sizin için çiğneyeceğim.
Şahane.
Bu yemeğin sırrı kuyruk yağı. Kuyruk yağını ince ince dilimledim. Antep'in meşhur pul biberi ve anne formülü domates salçasını da ekledikten sonra voilà, işte karşınızda.
Hmm, harika.
Bazı tatlar unutulmaz. O hangi yemekte karşımıza çıksa bizi yakalar. Hepimiz yaşamışızdır. Beklenmedik bir yerde bir parça börek, ne bileyim bir tatlı bizi çocukluğumuza götürür. İşte bu hafıza. Lezzet hafızası. İnsan her şeyi unutur ama tatlar ve kokular mümkün değil unutmaz. O an sizi alır çocukluğunuza götürür. Çocukluğunuzdaki kadar sevindir. Çocukluğunuzla buluşmuş, çocukluğunuzu kucaklamış kadar.
Yemekler bazen de yaraları sarar. Yemekler gönül alır. Bazen bir yemek bin özre bedeldir. Hanımlar, tekrar görüşmek üzere.
Muhteşem.
Teşekkür ederiz. Ne hoştu. Gerçekten. Fırat Şefim, Naz Hanım'a da söyledim. Baş gecemize siz de davetlisiniz. Hem o gece restoran anlaşmasında orada imzalamış oluruz. Mutlaka bekliyoruz.
Bakalım, gelmeye çalışacağım.
Aa, sizsiz olmaz. Ona göre. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Ne işin var senin burada?
Korkma. Kalıcı değilim. Bıçaklarımı alıp çıkacağım.
Naz, kal demeyecek miyiz?
Yok artık. Böyle bir şey yapmayacaksın herhalde, değil mi?
Taylan, Fırat Şef bugün işimiz konusunda bize çok büyük iyilik yaptı.
Ne olursa olsun. Bu yaptıklarını unutturmaz.
Şefim, gerçekten çok zor bir durumdan kurtardınız. Çok teşekkürler.
Eyvallah.
Hadi bakalım, beyefendi bıçaklarını aldıysa daha fazla tutmayalım.
Tahmin ettim buraya geldiğini. Ne oldu, konuşmaya mı geldin?
Bıçaklarımı aldım.
Bıçaklar mı? Taylan'ın da arabası burada.
İçeride kıl kuyruk.
Abicim bir olay çıkmadı.
Merak etme. İşim bittikten sonra bıçakları sildim. Delil kalmadı.
Fırat.
Haydi Rafık, haydi. Daha düğünümüz var. Gidecek, hazırlanacak. Haydi.
Hayatım hiç merak etme. Ben size Türkiye'nin en iyi şefini getireceğim.
Taylan artık şef demesek.
Haklısın. Şuradan bir gidelim. Konuşacak çok daha güzel ve özel konularımız var. Çok pardon. Efendim?
Taylan Bey, çok önemli bir durum var.
Diğer konuysa sonra konuşalım. Şu anda Naz'la birlikteyim.
Yok efendim, bu başka, bu başka. Bora Bey bir kavgaya karışmış da şimdi karakoldayız.
Tamam, anladım. Ee, ben hemen geliyorum. Konum at bana.
Taylan bir şey mi oldu?
Yapımcı ile kanal yöneticisi. Bu yeni konsept hakkında yine konuşmak istiyorlar. İkinci kez oluyor, farkındayım. Ama malum gözler üstümüzde. Ben gideyim.
Tamam, görüşürüz.
Ben işim bitince seni ararım, tamam mı canım? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim Taylan Bey.
Geliyorum ben. Etrafa iyice bak, hiç gazeteci falan olmasın. Bak bir rezillik daha çıkmasın.
Yok efendim yok. Yok da efendim biraz acele etseniz çok iyi olur.
Niye ki?
Efendim biraz önce Bora Bey'i nezarete aldılar.
Bir bu eksikti.
E sen çıkmadın mı Taylan'la?
E, Taylan işi çıktı.
E gitseydin sen de dinlenirdin.
Yeni şef için C V'lere bakacağım ben de.
Hı. Bakma vallahi hiç. Hiçbir şey yok. Ben baktım. Bunları bırakacaktım sana.
Otursana.
Oturayım. Kafam kaldı.
Bir tane bile nasıl çıkmaz ya?
Yok işte. Aa, aa. Aç, aç, aç.
Alo, Seçil Hanım.
Nazcığım, şekerim biz hanımlarla sizden sonra çok konuştuk. Fırat Şef'in anlattıkları yüreğimize dokundu. Hepimiz çok etkilendik. Onun için bağış gecesinde de Fırat Şef'in ufak bir konuşma yapmasını rica ediyoruz.
Ee, ben bilemedim kabul eder mi ama...
Aa, etsin ne olur. Bak, bu sizin için de iyi olur. Vakfın tüm yöneticileri şefinizi tanımış olur, fena mı?
Tamam, ben bir konuşup haber vereyim size.
Tamam, bekliyorum. Görüşürüz canım.
Hoşça kalın.
Tamam harika. Tamam çok güzel. Hadi şimdi hemen ara Fırat Şef'i.
Yok, olmaz.
Nasıl olmaz ya? Ne demek olmaz? Özür dilemiş zaten senden. Kendin söylemedin mi? Burası için yaptım ne yaptıysam demiş. Tamam.
Şebnem, adam bize başından beri yalan söyledi.
Canım demek ki ihtiyacı varmış ki öyle bir şey yapmış yani. Aa, ne yapalım? Nazcığım, adam sayesinde mekanımız kurtulacak. Lütfen arar mısın?
Yok, olmaz.
Ya sen ne kadar çabuk vazgeçiyorsun böyle ya. Benim gururum bizim batmamızdan daha önemlidir kafasına mı geldin?
Şebnem, ya burası benim için ne kadar önemli bilmiyor musun?
Ya bu önemsememek değil. Ama seni bekleyen bir B planı var. Hı? Bunu hepimiz biliyoruz.
Ha, burası kapanırsa ben babamın işlerinin başına geçerim yani, öyle mi?
Arkadaşım, sen öyle biri değilsin. Bunu ben biliyorum ama hayatında böyle bir ihtimal olması seni ister istemez rahatlatıyor olabilir.
Şebnem nasıl böyle bir şey söylersin? Burası benim için ne kadar önemli bilmiyor musun?
Evet, senin için ilk planda, ilk sırada biliyorum. Ama benim için tek seçenek. Tek. Burası benim varım, yoğum, her şeyim Naz. Ve burası batarsa ben de batarım. Günlerdir uyku girmiyor benim gözüme ya.
İyi tamam, arayacağım. Tamam.
Ne oldu? Meşgul attı. Çok normal. Çok normal. Fırat Şef bize çok büyük bir iyilik yaptı. Sen kal demedin. Hı? Tayland'da zaten kovmaktan beter etti. Yazık. Onca yemek gerçekten. Yazık.
Şebnem?
Tam denk getirmiş olsaydın şu an polis seni götürüyordu, farkındasın değil mi? Beni de poşete koymuşlardı, suratıma fermuarı çekiyorlardı.
Ya senin burada ne işin var? Hem sen nasıl girdin içeri?
Ön kapının ve mutfağın anahtarını verdiler bana. Şebnem Hanım da şifreyi söylemişti. Ayrıca ben bu restoranın şefi değil miyim? İstediğim zaman gelir çalışırım.
Gecenin üçünü mü buldun çalışacak? Hem ne çalışması bu? Menemen yapmışsın.
Aa bir dakika. O senin bildiğin menemenlere benzemez. Gel benimle. Gel hadi. Tadına bak bakalım.
Ay saçmalama.
Siz metropol kadınları geceleri yersen bir tarafımız yağ tutar diye düşünüyorsunuz değil mi? Ayrıca bu kıyafet olmamış. Ben seni evde de satenlerle geziyorsundur diye düşünmüştüm.
Lütfen evde nasıl gezdiğimi düşünme. Ayrıca ne alakası var? Tam tadında değil, ondan yemiyorum.
Hmm. Önyargılar kraliçesi. Tadına bakmadan nereden biliyorsun? Oo, Batuhan.
Şimdi tat bakalım.
Güzel seçim. Bu defa takdir ettim seni.
Bu şekilde yemeyeceğim tabii ki.
Şef seni elleriyle besliyor. Daha ne istiyorsun?
Sen gerçekten normal değilsin.
Tamam anladım. Daha önce de söyledin. Ama sen de şu normalin yakasını bırak rica ediyorum. Normal senden sıkılmış. Sal biraz. Aç bakayım şu ağzını. Aç uçak. Aç, aç, aç. Uçak geliyor. A, a. Bravo.
Güzel, güzel. Fena değil.
Yani şahane.
Evet, siz ne aradığınızı burada söylemeyecek misiniz?
Kızınca da siz basıyor dillerini.
Fırat Bey.
Naz Hanım. Yemek yapıyordum.
Fırat Bey, bakın. Şu anda benim restoranımdasınız.
Hı-hı.
Gecenin bir vakti buraya izinsiz girdiniz. Artık ne derdiniz var söyleyecek misiniz acaba?
Terapi.
Efendim?
Bu benim kendimi iyi etme yöntemim.
Evde yapsaydınız terapinizi. Ha, pardon. Ee, eşiniz izin vermiyordur tabii.
Öncelikle evli değilim. İkincisi ailemle yaşıyorum. Yani malum bu saatte mutfağa girseydim onları uyandırırdım. Peki senin bu saatte burada ne işin var?
Soğutucu. Soğutucudan mesaj gelmiş. Gidip bakayım ona.
Aa tabii ya. Bizim çocuklar unutmuştur. Ben hallederim. Hatadır olur merak etme.
Dediğim gibi kanalın çok hoşuna gitti bu fikir. Sen de bu arada düşün işte. Haberleşiriz.
Tabii tabii haberleşiriz.
Oo, doktor. Göremiyoruz kaç zamandır seni. Nerelerdeydin?
Bu konu böyle ayaküstü konuşulmaz. Uzun uzun konuşmak lazım.
Hı?
Bana gidelim.
Tamam.
İşte bu akşam eski nişanlımdan konu açılınca benim bayağı bir sinirlerim bozuldu. Sonra toparlayamadım. Kendimi buraya attım.
Yani yine de bir haber verseydiniz.
Kusura bakma. Yarı yolda bırakıldın mı hiç?
Efendim?
Yani hiç böyle gidenin ardından baka kaldın mı?
Terk edilmeyi bana mı soruyorsun?
Kim terk etti seni? Şu sevgilin Tarcan mı? Ayrıldınız mı? Bu da senin ilk yardım kutun sanırım.
Öyle sayılır.
Giden sadece gidiyor. Yeni gidiyor. İstediğine gidiyor, başlangıçlara gidiyor. <sighs> Ardından nasıl bir enkaz bıraktığını umursamadan gidiyor işte. Sadece gidiyor.
Kalansa acıyla kalıyor. Onun kucağına bırakılan koca bir son oluyor sadece.
Hayatın terazisi de bir garip. Bazıları mutluluğa koşar. Derdi tasası arkasındakine bırakır.
Teselli aramaya başlayınca da hayat soruyor. Ödül mü bekliyorsun diye.
Terk etmek kolaya kaçmak bence. Kalıp mücadele etmek zormuş gibi.
Belki de zordur. Kim bilir.
Elveda demek bile zor geliyor gidene.
Çünkü onlar sadece merhabaları seviyor.
Kaçanlar acımasız.
Hayata tutunanlar yaralı.
Gidenler kalpsiz.
Kalanlar... Alo? Ya Şebnemciğim kusura bakma korkuttum seni. Yok yok önemli bir şey yok. Yarın konuşuruz tamam?
Konuşmamız yarım kaldı.
Yani bence öyle de kalsın. Yani şu saatte şurada olanlar saçmalık. Lütfen terapinizi evde uygulayın bir dahaki sefere.
Günaydın. Erkencisin.
Konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne hakkında?
Tavırlarınız, kişiliğiniz, dün gece olanlar. Uyuşamıyoruz. Artık burada çalışmaya devam edemezsiniz.
Neden? Bence harika bir uyumumuz var.
Nedense ben göremiyorum o uyumu. Daha ilk günden düzenimizi bozdunuz. Hale bakın, mutfak bile değişti.
Çok güzelsin.
O neydi şimdi ya?